onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa bin seksen iki. yüzde sekizlik altı yüz gram K C L çözeltisinde çözünen K C L miktarını bulunuz. Cevap kırk sekiz G. Üçüncü yirmi beş gram N A O ve bir miktar su kullanılarak kütlece yüzde beşlik bir çözelti hazırlanıyor. Buna göre bu çözeltide kullanılan su miktarı kaç gramdır? Cevap dört yüz yetmiş beş G. yirmi beş mililitre etil alkole hacmi iki yüz elli mililitre oluncaya kadar su ekleniyor. Oluşan çözeltinin hacimce yüzde derişimini bulunuz. Cevap yüzde on. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.